Merhaba gençler. Bugün 9. sınıf MEB kitabı sayfa 245'teki alıştırmaları çözeceğiz. Önce konu anlatımı, sonra da alıştırmaların çözümleri, temel orantı teoremi ve Thales'i göreceğiz. Şimdi şöyle, buradaki temel mantığımız hep açı açı benzerliği. Geçmiş videolarda da söyledim. En önemli benzerliğimiz açı açı benzerliği. Bakın buradaki temel mantık şu. Eğer bu ikisi paralelse burada temel orantı teoremi vardır. Ne demek istiyoruz? Bakın burasına alfa dersem yöndeş açılardan. Hatırlarsanız yöndeş açı neydi? İki paralel doğru, üçüncü bir doğru tarafından kesişiyorsa şu açıyla şu açı eşittir. Bir sürü daha eşitlik var ama şu anda benim için yeterli olan kısım burası. Ben buraya beta dersem, bakın burası da beta. İsimlendiriyorum. A, B, C de diyebilirsiniz. Ve dikkat edin burası teta. Bakın küçük üçgene bakın alfa, beta, teta. Büyük üçgene bakın alfa, beta, teta. Aynı açıların karşısında kenarlar orantılıdır. Alfanın karşısında ne var? Hatta benzerliği de yazalım bakın. A, D, E üçgeni benzerdir. Bakın A, D, E üçgeni A, B, C'ye. Aynı açılar geldiğinde dikkat edin. A, B, C üçgeniyle benzerdir. Tabii bakın AD'nin AB'ye oranı, AE'nin AC'ye oranı, DE'nin BC'ye oranı şeklinde orantılayabilirsiniz. Ama bence şunu daha öğrenirseniz daha çok güzel olur. Alfanın karşısında ne var? AD. Alfanın karşısında ne var? DB değil tabii ki. AB. Beta'nın karşısında ne var? AE. Beta'nın karşısında ne var? AC. Ortak açının karşısında ne var? DE. Ortak açının karşısında ne var? BC. Daha önce de söyledim. Hangi üçgenden başlıyorsanız yine o üçgeni geri dönüş yapmalısınız. Yoksa hata yaparsınız. Bakın buradaki temel orantı teoremi bu. Peki bunu şimdi oklarla göstereyim. Daha mantıklı gelecektir. Bakın alfanın karşısındakinin alfanın karşısındakine oranı, beta'nın karşısındakinin beta'nın karşısındakine oranı, ortak açının karşısındakinin ortak açının karşısındakine oranı yaptım gençler. Peki burada bence şimdi ben o şekilde bir tane daha çizeyim. Hani şöyle bir temel orantı teoremi çizelim. Şöyle. En çok karşılaşacağımız şey şu. Bakın bu ikisi eşitse ve burası paralelse, tamam mı? Hatta ben bunu şöyle bir şeyle bakalım. Ne zaman bunu yapabiliriz? Bakın şimdi size bir şekil çizeceğim. Paralel demezse paralel olduğunu nasıl anlarız? Ona bakacağız. Bakın şunların birbirine, hatta onu şöyle yapayım. Şununla şu eşit olsun, şununla şu eşit olsun. Bakın burayı can kulağıyla dinleyin. Ya da paralel olduğunu verdi. Burayı iki eşit parçaya böldü. Son bir şey daha.
Yine paralel olduğunu vermedi. Dikkat edin buraya. Bunun oranını verdi ama buraya x 2x dedi. Çünkü birazdan benzerliğin 1 bölü 2 geldiğini göreceğiz. Bakın burayı iki eşit parçaya, burayı da iki eşit parçaya bölüyorsa eğer kesinlikle paraleldir. Hocam illa eşit mi bölmek zorunda? Hayır. Bakın dinleyin burayı. İlla ki eşit mi bölmek zorunda? Atıyorum şöyle bir şey de olabilir. Paralel olduğuna nasıl karar verebilirim? Bakın burası K, burası 3K. Burası P, burası 3P ise de bakın kesinlikle paraleldir diyebilirim. Bu çok çıkacak olduğu için bunu hemen gösterdim. Peki benzerlik oranı ne? Bakın 1 bölü 2. Yani ben buraya x, buraya x dersem bakın benzerlik oranına dikkat edin. X bölü 2x. Bakın y bölü 2y. A bölü 2a olmalıymış. Umarım anlaşılmıştır. Çok önemliydi. Paralelse burayı hangi oranda böldüyse burayı da o oranda böler. Ne demek istiyorum? Her zaman iki eşit parçaya bölmek zorunda değil demiştim hatırlarsanız. Bakın eğer burada paralel olduğunu söyledi. Burada da P'ye 2P oranı var dedi mesela. Hemen sen buraya x'e 2x diyebilirsin. Benzerlik oranı 1 bölü 3. Peki paralelliği vermedi. 1'e 2 oranı var ve bunlar birbirine eşit. O zaman kesinlikle burası da eşit olacak. Bu dediğimi lütfen benimle birlikte çizerek yapınız. Emin olun çok faydasını göreceksiniz. Peki şimdi devam edelim. Gelelim Thales teoremine. Şimdi Thales teoreminde de bakın bu şekilde oluşturuyorum. Önce kuralı ben bir yazayım. Yani AB bölü AC. Şunun için konuşuyorum. AB bölü AC DE bölü DF'ye eşittir. Ya bakın bunun bunu oranı, bunun bunu oranı eşit. Neden? Paralel ya da böyle birleştirirseniz şurada bir sürü benzer üçgen oluşur. Fakat genelde soruyu şöyle çözüyoruz gençler. Bakın dikkat edin buraya. Buradan şöyle bir paralel çekiyorum. Kime? Bakın şu AC'ye bir paralel çekiyorum. Şöyle. Bakın şu şekil tanıdık geldi mi? Gördünüz mü? Yani hep aynı şeyleri yapıyormuşuz. Çünkü niye? Ben bunların paralel olduğunu biliyorum. Bunlar da paralel. O zaman bu şurasıyla şurası eşittir. Şurasıyla şurası eşittir. Bakın burasıyla burası eşittir. Buraya nokta diyelim, nokta diyelim. Bakın yine temel benzerliği, yani bunu yapabilirsiniz. Temel Thales teoremi de bu şekilde. Thales'te daha kısa bir, hatta onu da söyleyeyim isterseniz, kısa bir yol gösterebilirim. En azından arkadaşlarınıza hava atmak için kullanabilirsiniz. Bakın şöyle. Burası K, burası 2K olsun. Burası 6, burası 8 olsun. Bakın kalemsiz çözmeyi öğretiyorum. Dikkat et. Bakın bu K büyürken bu ne kadar büyümüş? 2. Bakın bu 2K büyürse bu kaç büyüyecek? Bakın 2 katına mı çıktı? 4. Kalemsiz çözebilirsiniz. Bunu da söyleyelim böylelikle.
Peki, hadi gelin sorulara bakalım. Ne demiştim? Bakın buradaki oran buradaki orana eşit olacak. Yani ne demek istiyorum? Bu bunun yarısı mı? Bu da bunun yarısı. Bakın yine kalemsiz çözdük ama biz tabii ki böyle derseniz hocanız buna ben nereden çaldım bunu ya da nereden yaptım bunu diye sorabilir. Hadi gelin şimdi benzerliği bir kez daha hatırlayalım. Bakın bu açıyla bu açı birbirine eşit. Bu açıyla bu açı birbirine eşit. Bunları söyleyebilmemin tek sebebi bir paralel olması. Bakın noktanın karşısında ne var? 6. Noktanın karşısında ne var? 9. Çizginin karşısında kaç var? 8. Çizginin karşısında ne var? 8 artı x. İçler dışlar yaparsanız işte 72, 12, x'i kaç bulursunuz? 4. Hocam bu varken niye bunu yapıyoruz? Şimdi bunu anlamazsan bu her zaman işine yaramaz. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hadi gelin birazcık daha başka şeylerden konuşalım. Bakın böyle bir şekil çizeyim. Böyle bir şekil çizeyim. Hatta bir tane daha çizeyim şöyle. Bakın bu buna paralel olsun. Bu buna paralel olsun. Bu da buna paralel olsun. Bakın çok güzel anlayacaksınız şimdi. Bakın paralel, şunlar paralel, şunlar da paralel. Bakın burada x'e 2x oranı var mı? Bunu gördüğün anda burada A'ya 2A oranı vardır. Burada B'ye 2B oranı vardır. Burada C'ye 2C oranı vardır. Bu kadar basit. Peki hemen okuyorum. DE'ye K dersem BC 3K'ymış, AE 4'müş, EC nedir? Bakın nokta açısı, nokta açısı, çizgi açısı, çizgi açısı. Peki ne diyeceğiz? Noktanın karşısında kaç var? 4. Çizginin karşısındakine bakmaya gerek yok. Şu an orayla ilgili bir oran bilmiyorum. Peki çizginin karşısında kaç var? 4 artı x. Ha, şu okların hareketi de genelde iyi öğretir. Bakın bunun karşısında kaç var? K. Bunun karşısında kaç var? 3K. Gördüğünüz gibi 12 eşittir 4 artı x. X eşittir kaç olmalı? 8 olmalıymış gençler. Peki. Bakın az önce gösterdiğim şey 2'ye 3 oran mı var? Hemen 2K'ya 3K diyebilirsin. 2P'ye 3P diyebilirsin. Bakın 2P 3P 4 bölü X. Yani 2 bölü 5 4 bölü 4 artı X deseniz de isterseniz gösterelim. 2P bölü 5P 4 bölü 4 artı X de diyebilirsin. 2P bölü 3P 4 bölü X de diyebilirsin. Hemen buradan gördüğünüz gibi 6'yı gördünüz. Peki yani mantık da şu, hani buradaki oran neyse buradaki oran da olmalı. Neden? Paraleller. Şunlar. Peki buradaki oran neyse buradaki oran da olmalı. Neden? Paraleller. Bakın size daha basit bir şey göstereceğim şimdi. Katsayısının kaç katı? 2 katı. Katsayısının 2 katı. Anlaştık mı? Bu paralel doğruların şu kenarları arasındaki oran umarım anlaşılmıştır. Peki şunların arasındaki oran ne? 2 bölü 5. Ona da dikkat edin bakın. 2 bölü 5, 2x bölü 5x diyebilirsiniz. Peki geçtim. AB neymiş? X artı 2.
BC neymiş? 2x artı 4. DE neymiş? 4. EF neymiş? X. Ne öğretmiştim ben size? Bunu böyle çekebilirsiniz. Bakın burada paralel kenar oluştu bir sürü. Şurası ne oldu? X artı 2. Burası ne oldu? 2x artı 4. Az önce ne demiştik? Bunun buna oranı, bunun buna oranına eşit ya da bunun tamamının oranı, bunun tamamının oranına eşit. Hangisini yapmak isterseniz ben x artı 2 bölü 3x artı 6 diyeceğim. Yani bunun tamamının oranı 4 bölü 4 artı x. Ha, uyanık olanlar şunu gördü. Hocam bu bunun iki katı mı? Az önce siz demiştiniz burası 4 ise burası 8 gelecek demişsinizdir. Ama ben şunları sadeleştiriyorum. Bakın 1 bölü 3. Bakın dikkat edin, 3 parantezini alırsam sadeleşir. 12 eşittir 4 artı x. X eşittir kaç çıkacakmış? 8 çıkacakmış. Peki orta noktalarıymış. Çevre DEF 15. Bakın ben şu çevreye A, B, C diye isimlendireyim. Bakın bu buraya paralel. Ya da şurada paralel kenar oluştu gördüğünüz gibi. Hemen burası A ise buraya A, buraya A diyebilirim. Bakın paralel kenar oluştu. Ne öğretmiştim ben? Ne demiştim? Bu burayı iki eşit parçaya, burayı iki eşit parçaya bölüyor ise kesin paraleldir. Yani diyorum ki bakın bununla bu paralel, bununla bu paralel, burayla bura paralel. Hep paralel kenarlar oluşuyor. Bakın B, B, C, C. A artı B artı C 15 ise 2A artı 2B artı 2C ne olur? 30 olur gençler. Artık uzatmıyorum, geçtim. Peki DT'ye K diyelim. TC'ye 2K diyelim. AD'ye 5 diyelim. Ç'yi bulunuz diyor. Bir kere bakın şu paralelliği bir kullanalım. Aslında biz buna kelebek benzerliği diye hocalarımız göstermiş olabilir. Yani çok da bir şey değil. Açı açı benzerliği de daha iyi anlaşılsın diye kelebek benzerliği diyoruz. Bakın şu açıyla şu açı eşit. Şu açıyla şu açı eşit. Artık bunu söylemesine gerek var mı? Bunlar da birbirine eşit. Bakın eğer burada K'ya 2K oranı varsa bu ne demek? Küçük üçgende 1 olan büyük üçgende 2. O zaman ben buraya x dersem burası 2x. Buraya y dersem burası 2y olduğunu açı açı benzerliğinden görebilirsiniz. Peki ben ne diyorum yani? Ben buraya x dersem burası ne olacak? 2x. Peki 1'e 2 oranı varsa yani şu orta tabansa ne olacak? Bunu da birbirine eşit olacak. Yani burası 5 ise cevap 5 olacak ama biz hadi yapalım. Bakın 5'in 5 artı DB'ye oranı. Buna biz ne diyelim? Y diyelim. 5'in 5 artı Y'ye oranı. X'in 2x'e oranı, X'in 2x'e oranı sadeleştirdim. Gördüğünüz gibi Y kaç geldi? 5 geldi. Orta tabanmış. Evet, devam edelim.
Bakın yine bir kelebek benzerliği. Hemen kelebek benzerliğini gördünüz. Bakın 4'e 12'yi gördün mü? O zaman bakın hiç başka bir şey bilmeme gerek yok. Ben buraya x dersem burası 3 katıdır bakın. Ben buraya y dersem burası 3y'dir. Dikkat et. Bu bunun 3 katı olduğu için benzer olduklarını zaten biliyoruz. Peki EF'yi sormuş. Bakın artık EF'yi bulabilirim değil mi? Çünkü bakın şu şekli, yani bizim şu şeklimizi ne yapmış? Yan çevirmiş. Bakın x 4 3y y. Bakın aynı şekli yan çevirmiş. 3 bölü 4 ya da 3y bölü 4y x bölü 4 olacakmış. Buradan da gördüğünüz gibi x kaç çıkar? 3 çıkmalıymış gençler. Ha, tek o yöntem mi var? Hadi gelin bir de şu yeşili izleyin. Bakın tabii şuraya x demeyelim de ya da şu x'leri aynı x kenar üçgen falan değil bunlar. Şuralara a yapayım. Bakın şurası a, burası kaç a yapacak? 3a. Bakın şimdi bunun tamamının oranı, bakın a'nın 4a'ya oranı, x'in 12'ye oranı. Bakın yine ne geldi? 3 geldi. Umarım anlaşılmıştır gençler. Peki DE'ye K diyelim. AD tamamı 5K'ymiş. Yani buraya 3K kalır. CF 15'miş. FB'yi sormamış. BC'yi sormuş. Bakın bu bunun 3 katı mı? Burası 15 ise burası ne yapar? 45. BC kaç yapar? 60. Ha, hocam bize az önce öğrettiğin diğer yönteme çözer misin? Çözerim bakın. Paralel kenar yapacağım. Bakın burası K ise burası K'dir. Burası 3K ise burası K, 3K'dir. Biz ne dedik? Bunların arasındaki oranla bunların arasındaki oran, yani bu bunun 3 katı mı? Burası 15 ise burası kaç yapacak? 45. BC istediğimiz için 60. Evet, bu soru karşılaşabileceğiniz yine zor sorulardan bir tanesi. Çünkü şu an hiçbir paralellik yok, benzerlik yok. Fakat bakın şuradan bir paralel çektiğimde, bakın burayı iki eşit parçaya bölüyorsa burayı da iki eşit parçaya böler. Bakın buranın tamamı kaç? 12. Peki orası 12 ise 12'yi nasıl parçalayacak? 6, 6 diye. Buraya kaç kaldı? 4. Peki gördüğünüz gibi şunun uzunluğunu bulabilirim. Yani şunu ayrı bir şekilde göstereyim şöyle. Bakın burayı iki eşit parçaya bölüyorsa burası 8 ise burası kaç olmalıydı? 1 bölü 2 benzerlikten dolayı ya da orta tabandan dolayı 4. Her ne kadar kötü gözükse de burada ne var? Bir ikizkenar üçgen var. Bakın şimdi şöyle ki bakın burası 50 ise, yani daha doğrusu şurada göstereyim. Burası 50 ise yöndeş açıdan burası ne olur? 50. Peki benim elimde bakın şurada bir ikizkenar üçgen var. Şurası 4. Burası 4.
Bakın şurası 50 ise şu açı ne olur? Bakın şurası 50 ise şurası kaç yapar? 130. Peki ben buraya x x dersem 2x artı, çünkü ikizkenar üçgen, 130 eşittir 180, x eşittir 25. Ha, buna da gerek yok. İki iç açının toplamı üçüncünün dışına eşit olmayacak mı? Birbirine eşitse 50'nin yarısı kaç yapar? 25 diyebilirsiniz. Peki. Aslında 251'de konu anlatımı yok. 251'den devam edebiliriz. Hani hiç şey yapmadan, duraksamadan. Hani diğer sayfamız kaçtı? İkisini bir birlikte bitirelim. Çünkü orada konu anlatımı yok. İşte yeni nesil sorular diye tabir ettiğimiz, yani 245 ve 251'i çözerek benzerliği bitirmiş olacağız herhalde. Peki. Şekildeki boyu 540 santimetre olan bir ağaç, boyu 180 santimetre olan bir çocuk verilmiştir. Çocuğun gölgesinin boyu 200 santim ve çocuk ile ağacın gölgelerinin bitim noktası aynı ise, yani şuradaki gölgeyle şuradaki aynıymış. Bize ağacın gölgesinin, yani şuranın kaç olduğunu soruyor. Peki biz bunu az önce öğrendiklerimizle simgeleştirsek, bakın burası kaç? 180. Tabii dik dediği için bunu bu şekilde yapıyor. Dik olmasını bekliyoruz. 200. Burası da 540. Bu benim temel benzerlik teoremim değil mi? Bakın 200'ün şuraya x diyorum. 200 artı x oranı 180'in 540'a oranı. Yani bunun tamamının oranı, bunun bunun oranı. Bu kadar. Bakın 600, x kaç çıkıyor? 400. Benden yalnız çocukla ağaç arasındaki mesafeyi sormuyor. Ağacın gölgesinin boyunun tamamını soruyor. Yani neyi sormuş oluyor? 600'ü sormuş oluyor gençler. Bir halıya desen oluşturmak isteyen Ayşe Hanım ilk olarak bir eşkenar üçgen çiziyor. Daha sonra her defasında bir önceki adımda çizilen üçgenlerin yanlarına bu üçgenlerin 1/2 oranında benzer iki üçgen çiziyor. Yani tamam, devam edelim. Bu üçgenin birinci adımdaki üçgenin çevresi kaçmış? Bununla çevresi 64. Dördüncü adımdaki üçgenlerin çevreleri toplamı. Bakın 64. 64'ün nesini alacağım? 32, 32. Yani iki tane 32. Allah Allah, o da 64. Peki sonra şimdi her bir üçgen için, daha doğrusu üçgen sayısına bakın. 1, 1 artı 2, 1 artı 2 artı 4. Bakın dikkat edin. Bu birinci adımda bir tane. İkinci adımda 1 artı 2. Sonra her birisi için 2 daha geliyor, 4. Sonra 1 artı 2 artı 4 artı 8. Çünkü niye? 4 tane daha yeni üçgen oluşmuştu. Dikkat edin. Peki bunun çevresinin kaç olduğunu biliyorum. 64. Bakın. Bunların çevreleri toplamı 64. Yani 32 olacak aslında. Peki bir sonraki ne olacak? 16. Bakın onların çevreleri toplamı da 64. Artık anladınız diye düşünüyorum. Bu da 64 yapar. İsterseniz çizelim. Hani çok da bir şey kaybetmeyiz. Bakın 3. adım, 4. adımdakini soruyor ya bakın. Şöyle iki üçgen oluşacak. Şurada iki üçgen daha oluşacak. İki üçgen daha oluşacak. İki üçgen daha oluşacak. Bakın bunun çevresi kaçtı? 64. Bunların çevresi 32, 32. Bakın 16, 8, 8 kaç tane 8? 8 kere 8 gibi düşünebilirsiniz. 64 çarpı 4'ten de 256 olmalıymış gençler. Güzel soruyormuş. Yukarıdaki şekil 1'de kaydıran merdivenin yüksekliği 240 ve kaydıran uzunluğu 300. Şekil 2'deki kaydıran merdivenin yüksekliği 160 ve kaydıran uzunluğu x'tir. Şekil 1'deki kaydıran oranları kullanarak şekil 2'deki kaydıran imal edilmiştir. Yani benzer üçgenler elde edilmiştir diyor. Buna göre x değerini bulunuz. Bakın ben şu açıyla şu açının aynı olduğunu biliyorum. Çünkü bize o oranlar kullanılarak söylemiş. Yani çizginin karşısında kaç var? 240. Çizginin karşısında kaç var? 160. 90 derecenin karşısında kaç var? 300. 90'ın karşısında kaç var? X. Yani aslında bize iki tane dik üçgenin benzerliğini sormuş. Biz bunu bilsek yeterli. Sıfırlar gitti. 8'e böldüm 3, 8'e böldüm 2. Bakın burası da neymiş? 100'müş. X kaç gelecekmiş? 200 gelmeliymiş. Yani bakın bunların arasındaki oran 2 bölü 3, 2 bölü 3 olması gerekiyormuş. 5 basamaklı katlanır merdiven iki kanadı birbirine bağlayan 3 tane ara parçası vardır. 3 tane mi? Ben o 3 taneyi göre... Neyse bu ara parçalar ikinci, üçüncü ve dördüncü basamak hizasındadır. Ha, ikinci, dördüncü. Ha, bu tamam anladık. Bu basamaklar aralarına eşit uzunlukta olan bu merdivenin, bakın eşit uzunlukta ne demek? Bakın bunların hepsi birbirine eşit olacak demek. Bakın. Şunların hepsi birbirine eşit. Peki iki ara parçanın uzunlukları toplamı nedir? Soru bize neyi soruyor? Biz ona bakalım bir. Bakın şurası 30'muş. Dikkat edin. Şöyle. Şu şekilde. Şuraya bir 30 yapalım. Şimdi soruda ben şurayı hızlı okudum. Şimdi şöyle ara parçaları hangi şeyde ileride? Ona bir daha okuyalım orayı. Ben orayı hızlı okudum. İkinci ve üçüncü ve dördüncü. Ha, tamam sırayla vermiş. Tamam doğru anlamışız. Bakın buradaki temel mantık şu. Bunlar birbirine eşit mi? Böyle değil mi? Bakın şu ikisi arasındaki şeyi nasıl bulabiliriz? Peki ben şu üçgene bir dikkat edin. Yani şuradaki üçgene bir dikkat edin. Bakın şöyle, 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 şöyle diyebilirim bakın. Bunların her birini x desem. X, 2x'in 3x'e oranı 30'un buna oranı diyebilirim. Hatta bakın o şurayı konuşamadım. Sonlara doğru biraz yoruluyorum. Kusura bakmayın. Bakın şöyle bir üçgen var.
X, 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 4x. Yani şunu şöyle düşünün. Bir tane de şurada var. X, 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 X ve hepsi birbirine paralel. Artık bunu bulabiliriz biliyorsunuz ki. 1 bölü 2 burası bölü bu. Ama bunu sormadığı için hadi orayı da bulalım. Bakın 1 bölü 2 burası bölü 30'dan burası kaç yapar? 15. Bakın 1 bölü 3. Bakın x bölü 3x. Şunun rengini bir değiştireyim. Bakın x bölü 3x 15 bölü burası. 15 bölü burası. Bakın burası kaç gelecek? 45. Bakın 15, 30, 45 hiçbir şey yapmadan buranın 60 olduğunu bulacağım. Takip edin. Bakın burasının tamamının oranı. X demeyelim de bunları da y diyelim isterseniz. Çünkü gerçi eşit olduğunu düşünürsek evet x olur. X'in tamamına 1, 2, 3, 4x oranı 15, 15 bölü soru işareti. Bakın kaç yapar? 60. Umarım anlaşılmıştır aslında. Çok da şey değil, zor değil. Hani yarısı işte ne bileyim şuradaki artış miktarını göstermiştim kısa yol olarak. Öyle de görebilirsiniz. Evet, bu kısmı da ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Ben son bir kez tekrar edeyim. Acaba 4 tane mi soru vardı diye. 251. O ara sohbet edelim. Yani bize destek vermeyi unutmayın. Bunu her defasında söylüyorum. Çünkü bizi daha fazla insanlarla tanıştırırsanız algoritma bu şekilde çalışıyor. Beğenirseniz, yorum yaparsanız ve bizi daha fazla insana tanıştırmış olursunuz. Bizim de emelimiz daha fazla kitlelere matematik anlatmak. Evet, üçgenin yardımcı elemanlarına kadar geldik. Siz neredesiniz okulda, hangi konudasınız onu anlatırsanız bir an önce diğer videoları çekmiş oluruz. Ama dediğim gibi 9'larda bir tık geri kalmıştık. Böylelikle bu videolarla birlikte yakaladığımızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Geometriyle kalın.